Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sohbet edip yemek yiyip bir video çekeceğiz. Yani kendimizi tanıtan, sorular cevaplayan bir video çekmeye karar verdik eşimle. KFC'den aldık biz. Şimdi paketlerimizi açacağız, yemek yemeye başlayacağız ve bu arada da soru, yani soru değil de kendimizi anlatan, kendimizi tanıtan cevaplarımız var. İşte hikayelerimiz var. Bunları anlatacağız.
Videonun adı Mukbang.
Mukbang değil. Bu çok mukbang değil ama mukbang.
Mukbang Kore'de insanların bu ağızlarının hışırtısını duyurdukları bir video tarzı aslında. Ama ülkemizde bu daha çok evrilip yemek yiyip muhabbete dönmüş. Biz de zaten uzun zamandır kendimizi tanıtmak için bir video çekmek istiyorduk.
Evet. Buna da yemek yemeyi dahil etmek istedik. Çünkü benim hayattaki en sevdiğim şey yemek yemek arkadaşlar. Aldığım kilolardan da belli oluyordur. Evet, bunlara da cevabım var. Durun bekleyin. Az geliyorum birazdan.
Şimdi normalde bu sorular şöyle oluyor. Arkadaşların, çevren ya da seni takip edenler bu soruları soruyorlar. Normalde böyle olması gerekiyor.
Şurada. Evet.
Ama sağ olsun bizim çevremiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız bu girdiğimiz yolda bize herhangi bir şekilde destek vermediği için,
Kocam çok sinirli.
destekten öte köstek olmaya çalıştıkları için Gökçe dedi ki Instagram'dan soruları sorayım ben dedi. Soru sorsunlar bize dedi. Dedim ki yapma, boş ver. Hiç gerek yok. Dedim iki kişi belki cevap verir, o da dalga geçmek için cevap verir.
Aynen öyle dedim.
Yani soru soracaklar ama belki iki kişi cevap verir senin yazdığın posta. Onlar da dalga geçerler. Ama şunu söyleyeyim. Ben videoları çekmeye devam edeceğim.
Sonra bir tek ben yiyeceğim. Ahmet konuşacak.
En boktan videoları çeksem bile ben video çekmeye devam edeceğim. Hiç de umurumda da değil. Ben bu işten keyif alıyorum.
Bu umrunda olmamış hali.
Ben hobi mi yapıyorum? Benim umurumda değil ama insanların karşı taraftan gelişi var ya, insan ister istemez umursuyor yani.
Çok güzel. Hadi hadi başla.
Her neyse.
Konuşmaya başla. Ay, yemeğe başla.
Evet.
Hı.
Birinci soru.
Yani,
Birinci soru nasıl tanıştınız sorusu.
evet.
Tamam.
Tamam. Nasıl tanıştınız? Sen bana anlat.
Evet. Sen anlat.
<laughs> Ben üniversiteye gittim. Üniversiteyi kazandım işte birinci sınıfta. Üniversitenin ilk günü. Hazırlandım, derse çıktım falan filan. Sonra iki tane arkadaşım vardı işte, ismi lazım değil, çok gereksiz insanlar şu an. Onlar dediler ki bana, Biz Edebiyat Fakültesi'nin kantininde oturuyoruz, gelsene. Ben de şimdi üniversite çok bilmediğim için tamam dedim. Hem bir bakarım falan filan muhabbetine. Gittim. Edebiyat Fakültesi'nin kantininde oturuyoruz. Bana dediler ki biz tiyatro topluluğuna kayıt yaptırdık. Sen de yaptır, bir etkinlik yapmış oluruz falan fişman tarzında. Çok uzatmayayım. Biz gittik. 3 tane topluluk vardı böyle. Ben sağdakine yöneldim. Arkadaşlarım ortadaki gruba kayıt yaptırmışlar. Ben de ortaya doğru yöneldim. Ve masada Ahmet Bey vardı. Tabii ben o zaman Ahmet'in orada olduğunun farkında bile değilim. Bakmadım yani. O gözle bakmadığım için pek umursamıyordum. Gittim. Konuşuyoruz. Bana soru soruyorlar işte ne sordular? İşte tiyatro ilgim falan tarzında. Kim vardı o zaman? Cenk vardı, sen vardın.
Selimcan vardı.
Bir de Selimcan vardı, evet. Sonra işte böyle cevapladım falan filan. Neyse kaydımı oluşturdular. İsmimi soy ismimi falan sordular. Sonra bana nereli olduğumu sordu Cenk. Ben de tam cevap verecekken arkadaşım dedi ki aa bize nereli olduğumuzu sormamıştınız. Ha dedim. Ben oradan içimden düşündüm. Dedim ki tamam Gökçe. Sakın dedim şey yapma. Söyledim ben Bursalı olduğumu. Ondan sonra telefon numaramı istediler. Ben bu olay yaşanınca telefon numaramı yanlış verdim. Sonra oradan ayrıldık. Kızlara da dedim ki size mesaj gelirse bana haber verirsiniz. Çünkü ben telefon numaramı yanlış verdim. Oradaki çocuklara çok gözüm tutmadı.
Ben vardım orada da.
Evet, orada da Ahmet vardı. Sonra biz gittik tekrar kantine oturduk. <laughs> Ondan sonra ben kantinde tam böyle o açık alanı gören kısımdayım böyle. Karşımda duruyor bunların hepsi. Ondan sonrasını sen anlat.
Ben ondan sonra sandalyemi direkt çevirdim böyle Gökçe'ye doğru baktım. Dedim ki vallahi dedim bitti bu iş. Galiba dedim ben aradığım insanı buldum. Galiba dedim bu olacak benim için. Sonra uğraştım, peşine koştum falan böyle, hani peşine koştum dedim, gitmedim yanına.
Hı, ilk gün gelmedi.
Ama kafasını kaldırıp bir kere de bana bakmadı yani, öyle bir durum oldu. Sonra o zamanlar Facebook vardı. Facebook vardı.
Ay evet ya.
Facebook'tan ben değişik yöntemlerle böyle yazdım. Dedim biz şu salonda oyun oynayacağız, siz o salonda ders alıyormuşsunuz da işte
Eyvah. <laughs> Ben ne cevap verdim?
o salonda hangi günlerde hangi saatlerde ders alıyorsunuz, bana bunlar lazım falan filan.
Ben ne cevap verdim? Başka soracak insan yok mu? Neden <laughs> bana soruyorsun yazdım. Beni rahatsız etme yazdım bir de.
Sonra öyle böyle ben peşinden koştura koştura tanıştık işte.
<laughs> Evet, bayağı, bayağı uzun koştu.
13, 10, 13. Tanışma tarihimiz de 2013. Yani yaklaşık 10 seneye geliyoruz artık.
Ya evet ama hani ayrıl barış diyor 10 sene öyle şey değil, bu videoyu babam izleyecek. 10 sene diye durumu ağzını burnunu dağıtırım.
Sevgili kayınpederim 10 senedir biz beraberiz.
Hayır, yalan atıyor. Ahmet yalan söyleme ya. Üf. Başıma bela açacak.
Soru?
Kaç yaşındasınız var? Ben 26'yı bitirdim, 27'ye girdim. 95 doğumluyum.
Ben şuraya yazacağım. Bakayım. Tam şuraya yazacağım. 31 oldu.
<laughs> Başka ne vardı?
Oo bak ben sorayım mı?
Nerede okuduğumuzu söyleyelim. Ağzımdakini bitirmeye çalıştım ama bilemedim. Muğla Üniversitesi'nde okuduk Koçman'da. Orada tanıştık.
Evet, ben soru soruyorum şimdi.
Sor.
Başkasının önünde en son ne zaman ağladın?
Ben mi?
Evet.
10-15 dakika önce. Dişçinin önünde. <laughs> Dişçiden geldik de 15 dakika önce falan ben çok aşırı korkuyorum dişçiden.
Bu.
Ve fenalaşıyorum falan. O zaman ağladım. Çok kolay bir soru oldu. Hadi bakalım sen cevapla.
Bayramda ağladım.
Aa, doğru. Ay orada ben de ağladım. Evet doğru.
Duygusal bir an yaşadık.
Evet, bir duygusal bir patlama yaşadık hep beraber.
Akrabalarımızla beraber.
Orada bir... Evet.
Onu da ağladım. Acil durumda evinde ilk kurtarmak isteyeceğin şey ne olurdu?
Morfin. Köpeğim. Morfin asla bırakmam. Onu aldığım gibi kaçarım.
Benim Gökçe. Evet, soruyorum. Ben de en çok neyi seviyoruz? Zor bir soru.
Yok, hayır. Hiç zor değil aslında. Birçok şey seviyorum da. En sevdiğimi düşünüyorum. Sanırım iyi niyetin. Çok aşırı iyi niyetlisin. Hiç kimsenin kötü düşündüğünü düşünmüyorsun. Sana birisi taş atsa bile sen hani o tabir vardır ya, sana taş atsalar ve çiçek at diye. Sen gerçekten sana taş atana bile çiçek atıyorsun. O yüzden ben onu seviyorum.
Gül atarım.
Evet. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle bir çocuk. Asla insanın kalbini bile isteye kırmaz. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü ben biraz ona göre daha fevri ve daha sinirli kalıyorum.
Evet, ben cevaplayayım.
Evet.
Ben en çok neyi seviyorum?
Ben de mi?
Hı hı. Çok şaka yapıyorum, şaka. Gökçe şey gibidir. Yani insanı en çok annesi sever diye bir şey vardır. Anne insanı her haliyle sever. Gökçe'de de öyle bir şey vardır. Beni bir yerde annesi annemmiş gibi sever. Yani bana bir şey olduğu zaman, başımıza bir şey geldiği zaman vesaire çok farklı yaklaşıyor. Ben en çok o özelliğini seviyorum.
Annem dedim sana ama kusura bakma.
Estağfurullah piti piti. Olsun. Ben senin hem ananım, hem babanım, hem arkadaşınım, hem karınım.
Bak. Bak.
<laughs> Öyle olması gerekmiyor mu zaten?
Gökçe.
Hı.
Hayatının en büyük başarısı nedir?
Ay, düşüneyim. Ben sana bir başarı yok ya. Çok boş beleş yaşadım. <laughs> Dur dur. Bir şey anlatayım mı?
Hı.
Abim bunu izlediğinde çok gülecek. Şimdi ilkokulda 3. ya da 4. sınıfım
Hı.
şiir yarışması var. Öğretmenler günüyle ilgili şiir yarışması, şiir yazacağız ve yarışmaya katılacağız. Sonra o zamanlar masaüstü bilgisayarlar var tabii. Böyle telefonlar, laptoplar falan bu kadar popüler değil.
Yaşlı.
Hayır, gerçekten Windows falan vardı yani, öyle düşün. Ondan sonra işte abim böyle, ben bunu abime söylemiştim, tamam mı? Abim de böyle kafasına göre herhalde bilgisayar oyunu oynarken, abim oyun oynuyordu o zamanlar. Böyle 3 kıtalık böyle bir şey yazmış. Şiirimsi. Sonra ben bunu okudum, çok hoşuma gitti. Sonra ben bunu çaldım. <laughs> Kendim yazmışım gibi okula götürdüm. Altına 3 kıta daha ekledim. Oldu sana 6 kıta. Ondan sonra birazcık düzenledim falan filan. Ben buna yarışmaya katıldım ve birinci <laughs> oldum.
E abim birinci olmuş ki.
Hayır, 3 kıtası da benim ama yani yarı yarıya. <laughs> Fifty fifty. Ve bunu hiç kimse bilmiyor. Şu an ilk defa anlattım. Bir abim, bir annem, babam biliyor idi. İşte bir de şimdi siz <laughs> öğrendiniz. Bu böyle bir başarım var. Aa, bir de şey var. Bir tane şey yazmıştım.
Senin folklorun vardı.
Aa evet, folklorda çok oynadım. Bir de bir kere de şey yarışmasında birinci olmuştum. Kompozisyon yarışmasında ilçede. Öyle benim basit başarılarım var. Senin? Senin var ya. Ya şu an benim 3-4 tane aklıma geldi seninle ilgili.
Valla yok ya.
Hı hı.
Şeyde çocukluğumdan itibaren çok aşırı büyük bir başarım yok. Hatta bizim ilkokulda sınıfımız vardı. D sınıfı. Biz her zaman fut ya çalışkan malışkan değildi.
D sınıf çalışkan sınıf mıydı? Hı.
<laughs> Bizim sınıf futbol turnuvasında her sene sonuncu oluyorduk. Benim ilkokul, ortaokul, ortaokula kadar lise, <laughs> ortaokula kadar en büyük başarım futbol turnuvasında 4 sınıftan 3.
Demek ki beceremiyormuşsunuz.
olmaktı.
<laughs> Zaten.
<laughs> Onda da niye öyle olmuş bilmiyorum. Yok yani böyle
Hı hı. Senin bence Artroy var ya. Kendine haksızlık ediyorsun. Ahmet tiyatro topluluğundaydı ve gerçekten çok yetenekliydi. Hala çok yetenekli. Ama bir Artroy oynadılar. Çok iyiydi. Aşırı iyiydi yani.
Bu hafife alınacak bir şey değil.
Birkaç tane birkaç tane filmde oynamıştım.
Çok oyun oynadın değil mi?
Onun sayılırsa.
Hı, evet onlar da var.
Ama onlar çok basit şeyler mi?
Evet, çok kayda değer değil ama olsun. O da bir başarı sonuçta. Evet.
Nasıl yağladım biliyor musun? İnanılmaz.
Telefonu mu?
Hmm.
Yapacak bir şey yok.
Hayalin.
Hayalim.
Hı hı.
Hemşireliği bırakabilmek. En büyük hayalim. En büyük hedefim bu. Eğer gerçekten bir gün şu YouTube'dan yürürsem ilk işim hemşireliği bırakmak olacak arkadaşlar. Kesinlikle. Bakın gene Covid artıyor. Covid artmadan ben popüler birisi olup YouTube'u arttırıp hemşire bırakmam lazım. O yüzden lütfen hadi. Azıcık hızlı.
Beğen. Beğen, yorum at.
Şu işi biraz hızlandıralım. Evet.
Benim hayalim ev.
Senin? Of. Arkadaşlar.
Ev hayalim var. Bir kristal küre verilse hayatın ya da geleceğinle alakalı bilmek isteyeceğin şey ne olurdu?
Hı. Of.
Neyi bilmek isterdin?
Ay çok şey bilmek isterim. Tek bir şey mi bilme hakkım var? Hı?
Senin baş cevabını ben kendim vereceğim.
Allah yukarıda, yalan yok. İleride kızım oluyor mu olmuyor mu diye merak ediyorum.
Yemin ederim onu söyleyecektim. O yüzden onu kullanmadım.
Kızım olacak mı olmayacak mı diye bakmak isterdim. Olmayacaksa çocuk yapmam herhalde.
İnşallah.
<laughs> Bunu da cevaplayalım. Herkes çok, bizim çevremizdekiler çok fazla soruyorlar. Biz evleneli bir sene oldu. 1,5 seneye dönüyoruz. Sürekli herkes çocuk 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 diye soruyor. Düşünüyoruz. Planlarımız dahilinde. Yani
Allah nasip ederse.
bence de en önemlisi bu. Allah nasip ederse. Umarım olur. Bilmiyorum. Ama
Allah isteyen herkese versin arttırmasın inşallah.
amin, amin. Ama yani hani acele etmeye gerek olmadığını düşünüyoruz. İlk hayal kırıklığı ne?
İlk hayal kırıklığım değil de yani şey diye sorabilirsin. En büyük hayal kırıklığı.
En büyük hayal kırıklığı.
En büyük hayal kırıklığım benim şu. Şeye gittim. Bu Git Başımdan filmi vardı ya. Git Başımdan <laughs> filmine gittim. Burada oyunculuk işte yardımcı oyuncu olarak oynayacağız falan. İşte audition verdik. Kabul edildik vesaire.
Her şey hazır, biz gittik. Gidince beni orada insanlar büyük pohpohladı. Yani şimdi oynadım. Oynarken de hiç pas vermedi. Hani hiç böyle sektelemeden oynadım. Direkt oyunumu verdim. Herkes benden memnun falan böyle. Şahin Irmak var. Geldi.
İsim verme bari böyle.
Niye? Allah Allah. Şahin Irmak var geldi. Böyle bir havalılar böyle sette falan. Dedi ki sen dedi oyuncu musun dedi. Evet dedi. Dedi nerede oynuyorsun? Yani oyuncu değilim de dedim. Hani tiyatro falan yapıyorum. Onlarla uğraşıyorum. Dedi bir dedi seni getirmişler oyuncu falan dedi. Böyle oh benim gözlerim falan açıldı böyle. Bülent Emrah Parlak geliyor. Bülent Emrah Parlak öyle söylüyor.
Bülent Emrah Parlak kim? Bülent Parlak.
Bülent Emrah Parlak.
Emrah da mı?
Hı hı.
Bilmem. Yeni öğrendim. Bunlar çok acıymış.
Ondan sonra filmin yönetmeni geliyor. Filmin yönetmeni pardon. Bülent Emrah mı? Emrah Parlak mı çağırdı? O çağırdı galiba. Dedi yönetmen bir bakar mısın? Yönetmen geldi. Ya dedi Ahmet dedi çok iyiymiş falan filan. Yönetmen de dedi ya dedi gerçekten dedi bizi dedi hiç uğraştırmadı vesaire. Allah Allah diyorum ya. Yani rolümü de görseniz rolüm de hani 10 saniye falan böyle yani.
Aynen çok çok öyle önemli. Aslında önemli ama evet kısa bir rolle.
Ya 10 saniye anladın mı? Hani tamam biraz çekimlerde daha uzun oynuyorsun falan filan da 10 saniye hepi topu göründüğüm yer.
Kısa. Kısa bir geçiş.
Bunlar beni böyle şey yaptılar. Allah Allah içimden diyorum ki ulan diyorum bunlar diyorum beni bir BKM'ye falan çağırsalar ya diyorum. Ama nasıl biliyor musun? İçimde böyle kelebekler uçuşuyor diyorum ki oldu lan galiba bu iş. Sonra benim o zaman beni oraya götüren kast ajansı vardı. Kast ajansının sahibi kadın da dedi ki Ahmetciğim dedi seni dedi tebrik ederim dedi. Bize dedi hiç dedi sorun çıkartmadın dedi. Ayrıca dedi herkesten dedi övgüler aldık vesaire. Süper olacak dedi. Seninle çok büyük projeler yap. Seninle daha dedi projelere devam edeceğiz falan. Allah'ım diyorum ne oluyor? Dedim oluyor herhalde.
<laughs> Oyuncu oldu herhalde.
Sonra bir daha ne arayan çıktı, ne soran çıktı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nokta noktalı sorulara geçelim mi?
Ben de patatese geçeyim.
İkimiz de bu odada nokta nokta hissediyoruz.
<laughs> Ben sıcaktan bunalmış hissediyorum.
Ben de sıcak hissediyorum burası.
Çok sıcak.
Bizim salonumuz biraz...
Hava iyice bokunu çıkarttı. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Ama ne yapayım, çok sıcak ya.
Evet. İkimiz de bir araya geldiğimizde nokta nokta hissediyoruz.
Ben çok mutlu hissediyorum kocamı görünce.
Heyecanlı hissediyorum ben kendimi.
Bre.
Mutluluktan aşkım. Heyecanlanıyorum seni görünce. Kalbim fırfır atıyor.
Haline ama be.
Oo.
Oo.
Bu kadar gözlerimin içine bakma.
<laughs>
Bu tarafa bak.
Nokta noktayı paylaşabileceğim biri olsaydı. Soru.
Nokta nokta derken?
Ne? Keşke tuzumu paylaşabileceğim biri olsaydı.
Oraya koyacağız. Nesne koyacağız. Of, keşke şimdi nöbetlerimi paylaşabileceğim birisi olsa. Mesela yarısında ben gitsem, yarısında o gitse. Çok mutlu, aşırı mutlu olurum. Bence şu kilo işini konuşalım mı?
Konuş bakalım.
Evet. Şimdi ben <clears throat> önceden zayıf bir insandım. Çok zayıftım.
Şu an sinirden patates yiyorum.
Ya sinirli değilim. Sonra kilo aldım. Şöyle bir şey, biz hastanede çalışırken işte Covid dönemini geçirdik. Covid'deyken zaten meslek gereği de işte 24 saat çalışıp 24 saat sonra eve gelip kahvaltı yapıp yatıyorsun. Kalkıyorsun, karnın acıkmış oluyor. Akşam yemeği yiyorsun. Gene zaten biraz hareket ettikten sonra tekrar yatıyorsun falan pişman. Neyse, ben bir şekilde kilo aldım. Arkadaşlar bu kilo alınabilir, verilebilir. Bu kimseyi ilgilendirmez. Ben 100 kilo da olabilirim. 45 kilo da olabilirim. Bu hiç kimseyi ilgilendirmez. Bakın kocam yanımda. Beni böyle beğenmiş. Böyle beğenmeye devam ediyor. Gerçekten önemli değil. Bunu benim sürekli dile getirmenize gerek yok. Ben farkındayım. Aynaya bakabiliyorum. Tartıya da çıkıyorum. Ama bana sürekli kilo aldın, kilo aldın, kilo aldın diye bana psikolojik şiddet uygulamanıza gerek yok. Vermiyorum. Benim kilom, benim bedenim, size ne? Vermiyorum. Canım isterse gider 45 kilo kalırım. Bu iki yapmışlığım da var. Gene kilo almıştım bir dönem, gittim verdim. Problem değil. Bu kimseyi ilgilendirmez. Bir daha da bana gelip karşıma ay kilo almışsın Gökçe demeyin. Görüyorum, biliyorum, aldım, mutluyum. Bak çok mutluyum, gene mutluyum. Bak gene yiyorum. Ah. Bak. Hı.
Ah, ah,
Yiyorum. Ah, kocam kilo aldı.
ah.
Kime ya? Çok da güzel yemek yapıyorum. Yiyoruz değil mi aşkım?
Helal olsun.
Ah, Allah. Paranız yoksa kendinize yanın. Ne yapayım? Benim param var, yiyorum. Ha, söyle kocam.
Şey mi? Var ki yiyoruz be.
Aynen var, yiyorum aynen. Ah. Kendine pişman mısın?
Ah!
<laughs>
Dudağımı ısırdım.
Pişman. Gördüğünüz gibi.
Hayır be, olur mu öyle şey? Vallahi dudağımı ısırdım ya. Asla da pişman değilim evlendiğime.
Tabii ki.
İyi ki evlenmişim. Herkese evliliği tavsiye ediyorum. Sonuçta arkadaşlarım evleniyor. Onlara da tavsiyelerde bulunuyorum. Diyorum ki evlenin, evlenin, bekar kalmayın. Evlilik çok güzel bir şey.
Yok, evlilik gerçekten güzel bir şey. Yani anlaşabileceğiniz ve kafanıza göre birisini bulduğunuzda çok güzel bir şey. Yoksa diğer türlü güzel değil. Hı? Ben bir sıkıntı yaşamadım çok şükür şu zamana kadar. Daha çok yeni ama yaşarsak söylerim.
Duyarsın.
Duyarsınız. Muhakkak duyarsınız. Peki. Biraz da arkadaşlarından konuşalım. Hiç arkadaş kazığı yedin mi?
Yemişliğim vardır ya.
Ben senin bir tane biliyorum.
Hangisi?
Ramazan.
Bak, Ramazan izliyorsa Ramazancığım bana güzel kazık atmıştın kanka.
Kanka mı?
Ya bitti be ya. Aman.
Ay ben çok güzel yedim kazık.
Çocuk çocuk şeylerle.
Ben çok güzel yedim. Üniversitede bir kızdan yedim. Adını bile söylemek istemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Bir tek ben yemedim. O aynı anda 6-7 kişi kazık atmış. Aynen güzel bir şey. Hala nefret ediyorum ona. Aşırı nefret ediyorum. Böyle de kindarım. Alsana biraz patates yedireyim bana. Morfin de şişman. Bizim evde herkes şişman.
Dur şöyle.
Ben geldim. Morfin geliyor. O da şişman. Göreceksiniz. Gel anneciğim. Gel bir tanem gel. Annesinin oğlusu. Gel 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 gel. Bakın. Tospik. Hop tospik hop tospik. Al anneciğim. Al anneciğim ye de görsün ablalar abiler.
Ah, maşallah.
Bakın oğlum da şişman. Bakın göbeğe bakın. Aşkım bak. Bak anneciğim göster göbüşünü ablalar abiler. Tut babası.
Aynı bizim gibi yiyor da.
Evet. Benim oğlum çok sever. Çok sever benim oğlum. Değil mi anneciğim? Hadi sen de cevapla da bitirelim morfin. Gel salata da vereyim anneciğim. Bakın şimdi çatalla nasıl yiyor. Aç ağzını anne. Al anneciğim ye. Bunu beğenmedin mi? Bunu beğenmedi. Salata işte sağlıklı beslenemiyoruz biz. Ya nasıl güzel yiyorsun anneciğim sen. Hadi hoşça kalın de Morfin. Kapat videoyu anneciğim.
Evet arkadaşlar. Benim arkadaşlarım, yeni arkadaşlarım, YouTube'daki arkadaşlarım, YouTube'da bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Gökçelle adında Instagram sayfamız var. Onu da takip ederseniz yorumlarda ve DM'de konuşabiliriz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakın şimdi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.